Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bu yazıları size web sitemiz memurlar haber nokta com'dan okuyorum. Bu yazıları da kendiniz direkt web sitemizi ziyaret edip memurlar haber nokta com'dan bu yazılara yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ezgi Yılmaz yazdı. İşçilere kıdem tazminatı ve ikramiyelerle ilgili iki önemli bilgi vereceğim diyor. Gelin detayları birlikte uzatmadan bakalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bilgilendirme, kıdem tazminatı ile ilgili. İş yerinde en az bir yıllık kıdemi olan kadın işçi evlilik tarihine itibaren bir yıl içinde evlilik cüzdanının bir suretini istifa dilekçesini ekleyerek kıdem tazminatını talep edebilir arkadaşlar. Evlendiğini sunar ve ben işten ayrılmak istiyorum derse kıdem tazminatını alabilir. Evlilik nedeniyle işten ayrılan kadın için uymak zorunda olduğu bir ihbar süresi yoktur. Çok bilinen bir şey değil. Bilginiz olsun, bu mevzuat bilgisidir. Ezgi kardeşimize bu yazı için teşekkür ederiz. Çok çoğu insan bunu bilmiyor arkadaşlar. Yalnız süre bir yıl, buna dikkat edelim. Hani evlendikten sonra bir yıl bir gün bile geçse bunu hak iddia edemezsiniz kıdem tazminatını. Soru: ben on altı yıldır çalışıyorum. İşçi kıdem tazminatını emekli olunca değil de bugün almayı istiyorum. Alabilir miyim? Cevap: on beş yılı doldurduğunuzda işten herhangi bir gerekçe göstermeden ayrılıp tazminatınızı alabilirsiniz arkadaşlar ama on beşinci yılı işinizde doldurduğunuzda dediğim gibi herhangi bir gerekçe göstermeden direkt kendinizle işten ayrılıp tazminatınızı isteyebilirsiniz. Hukuken bu bir geçerlidir. Bilginiz olsun arkadaşlar. İki önemli mevzuat bilgisi verdik. Yaklaşık bir buçuk dakikalık süre zarfında umarız işinize yarıyordur. YouTube kanalımıza abone olup bu tarz haberleri kaçırmayın. Sağlık Bakanlığı yirmi iki şehirde yeni kamu işçisi alımı yapılacak. YouTube kanalımızda videosu var. Kamu işlerinde zamlı iki bin yirmi dört Y M L ile ilgili önemli bilgiler verdi İhsan Tatlı. Onun da YouTube kanalında videosu var. YouTube kanalımızda size özel videolar çekmeye devam ediyoruz. Web sitemiz memurlar haber nokta com'dan yedi yirmi dört haberleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi arada web sitemizi ziyaret ederseniz ekranda gördüğünüz bütün bu önemli haberleri yedi yirmi dört ulaşabilir. Bu haberleri kendiniz de okuyabilirsiniz arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum.